Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoglu, İtalya Dışişleri Bakanı Giulio Terzi ile çalışma kahvaltısında bir araya geldi.
Ekonomik krizin de çözümü Avrupa Birliği'ni içeri kapatmak değil, dışa doğru genişleme stratejisini vizyoner bir bakış açısıyla yenilemek ve dışa doğru genişlemesini sağlamakla aşılabilir Avrupa içindeki kriz.
Daha sonra düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Davutoglu, uluslararası toplumun bu vahşetin sürdürülemeyeceği konusunda en kararlı mesajı Suriye yönetimine iletmesi gerektiğini söyledi.
Bu maalesef uluslararası toplumdaki konsensus, mutabakat eksikliği de rejime bu yöntemi sürdürme cesareti vermektedir. Suriye yönetimi her gün bir insanlık suçu işlemektedir. Şimdi bizim uluslararası toplum olarak bir bütün halinde uluslararası değerleri birlikte savunmamız gerekir. Özellikle de insani yardımın böylesine bir vahşet sürerken insani yardımın yollarının kesilmiş olması, Birleşmiş Milletler temsilcilerinin Suriye'ye kabul edilmiyor olması, insani yardım kuruluşlarının giriyor olması ayrı bir suçtur.